Köpeğinizin adı ne?
Piko.
Çok sevimliymiş.
Bunu kesinlikle YouTube'a yüklemeyi unutma. Şu anda köydeyiz.
Evet.
Köye gittik arabayla. Ama en çok trenle gidilir. Evet, trenle gitsinler ya. Araba 2 saat sürüyor.
Piko'yu çok mu seviyorsunuz?
Evet. Piko hep beni yalar.
Evet.
Çünkü biraları yok ediyor. Dur tişörtümü yalama. Şortunu.
Hı.
Hadi gel kamerayı da sev. Piko.
El sallayın Piko'ya.
Yakalıyor bakın.
Aha, gördün mü?
Sallıyor.
Hı hı.
Görüyor şimdi.
Amani.
Video çekiyorum ya.
Bak attım. Kim böyle?
Rüzgar. Hüseyin dedeye söyle bu köpeği istiyorum de.
Ama bakımı var. Bakımı var değil mi?
Evet, bakamaz Rüzgar nerede? Apartmanda bakılmaz ki o.
Bakılmaz. Piko dur, aklıma bir şey geldi. Bekle.
Piko'nun burada yeri kocaman. Buralarda koşturuyor, oynuyor Piko.
Piko. Silah var. Hadi kral.